Değerlendirir misiniz?
Şimdi bu mücadele bizim için çok önemliydi. Dönüm maçıydı bu bizim için. Arkadaşlarımıza da anlattık o kadar. Tabii ki buraya çok eksik bir kadroyla geldik. Yani oyuncularımız yok. Cezalı olanı var, sakat olanları var. Yani bazı sıkıntılar yaşayarak geldik. Ama yine de güzel bir maç oldu. Biz de attık gol, onlar da attılar gol. Ve biz de maçın başlarında da yakaladığımız pozisyonları değerlendirebilseydik daha iyi bir şekilde de buradan ayrılabilirdik ama maalesef olmadı. Yapacak bir şey de yok, artık geçti. Önümüzde bizim için kritik olan maçlar var. O maçlar, 5 tane maçımız var. O maçları kazanmamız gerekiyor. Mutlaka kazanmamız gerekiyor. Diğer arkadaşlarımız da geldikten sonra inşallah daha iyi oynayacağız. Yani bugün bence böyle istediğimiz şekilde, konuştuğumuz şekilde maalesef oynayamadık. Ama işte kalan maçlarımızı da en iyi şekilde bitireceğiz yani. <clears throat> Şimdi şöyle, tabii ki kolay değil. Yani bizim kalan maçlarımızı bir kere iyi şekilde bitirmemiz şart yani. Kesinlikle. Onun için daha dikkatli şekilde kendi sahamızda oynayacağımız maçları kazanmamız gerekiyor. Tabii zor bir fikstürümüz de var. İşte şimdi bu şeyle oynayacağız. Antalya ile oynayacağız. Sonra Galatasaray ile oynayacağız. Yani şimdi şöyle bir şey. Yani bunları söylediğim zaman da olmuyor. Şöyle, biz geç geldik. Yani şeye geç geldik. O yüzden maalesef istediğimiz gibi bir kadro kurma şansımız yok. Yoktu yani. Transfer yapma şansımız da yoktu tabii ki. Ha, niye o zaman gittiniz derseniz tabii ki ben Sivaslıyım. Çağırdıkları zaman da giderim. Yani hiçbir zaman tereddüt etmem. Elimden gelen her şeyi de ekibimizle beraber yaparız. Ama bu kalan maçlarımızı gayet iyi şekilde bitirmemiz gerekiyor. Yani sakat arkadaşlarımız da geldikten sonra. Dediğimiz gibi yapacak bir şey yok. Tek şey kalan maçları iyi bir şekilde bitirmek yani. Ya bizim şöyle kalan bütün maçları kazanmamız lazım yani. Tabii burada Galatasaray maçı da var, bir sürü başka maçlar da var, önemli maçlar da var. Yani onun puanını şey yapmadık. Yani düşme şeyini de zaten hiç düşünmüyoruz bile. O maçlar önemli. Onları bir an önce tabii ki oynadıktan sonra kazanırsak çok daha iyi olacak. Ama onu kazanmak için şu oynadığımız oyunun en az 5 katına çıkmamız gerekiyor kesinlikle. Oyuncularımızın artık yani her şeyi anlamaları gerekiyor. Yani dediğim gibi zor bir şey ama biz zor bir şeyin altına girdik. Yani ben antrenörlük hayatımda çok çalıştım. Çok böyle düşme potasında takımlarda da çalıştım. İyi yerlere getirdik. Bunu da aynı şekilde getirmeye çalışacağız yani.
Şimdi şöyle bir kere biraz önce söyledim ya, biz geç geldik oraya. Yani biz o geldiğimizde oyuncuları tanımıyoruz, bilmiyoruz. Yani benim kurduğumuz eski takım, Avrupa'ya giden takım, Türkiye Kupası'nı alan takım değil takım. Ya o takım o takım değil yani. O yüzden tabii ki bugün de şey yapamıyorum oyuncularımıza. Çünkü çok sakatımız ve de eksiklerimiz vardı. O da bizim için de bir sıkıntı oldu. Ama kalan 5 tane maçta mecburen tabii ki herkes elinden gelen her şeyi gösterecek yani.
Öncelikle tabii Sivasspor'a geçmiş, geçmiş olsun. Zor bir süreç yaşıyorlar. Allah kolaylık versin. Bize Kasımpaşa Spor'a geldiğimiz zaman maçtan önce yaptığım bilgilendirmede de bu maçın kendi sahamızdaki bu maçta tek hedefin 3 puan olduğunu söylemiştim. Evet, oyuncularımız başlama düdüğünden son düdük çalana kadar arayan, isteyen, galibiyeti kovalayan bir oyun ortaya koydu. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli bir oyuncu grubumuz var. Sadece oyuncu bakımından değil, insani olarak da çok değerli bir grupla çalışıyoruz. Hepsine teşekkür ediyoruz. Evet, bay haftasına girdik. 3 puanla. Bundan sonra geri kalan 5 maçımızda toplam 15 puanla talibiz. Bütün çalışmalarımızı bu yönde yapacağız. Geldiğimiz günden beri isteyen, arzu eden, gol yollarında etkili bir oyun ortaya koymakta. Her maçta da bunu ortaya koymaya çalışıyoruz. Evet, ara ara kazalar oluyor. Durumumuzu etkileyen. Yapacak bir şey yok. Oyuncu grubu sezon sonu geliyor. Oyuncular artık mental olarak yorulmuş durumda. O yüzden galibiyet adına hepsine teşekkür ediyoruz. Ya, tabii ki süreye her zaman ihtiyaç var. Çünkü biz maç maç hazırlanan bir ekibiz. Sezon başından beri beraber değiliz oyuncularımızla. Doğal olarak onların alışık olduğu bir düzen var. Ve bunu değiştirirken biliyorsunuz son 3 hafta mesela 5'li 3-5-2 dizilişini ortaya koyduk. Geldiğimizde 4-3-3 ile oynamaya başladık. Bugün gene farklı bir formasyonda biz maçtan maça her hafta oyunu değiştirebiliyoruz. Değişmeyen tek yön bizim takımımız Kasımpaşa Spor, Burak Hoca'nın takımı bekleyen, Kendine gol pozisyonu üreten rakipleri seyreden bir takım değil. Her zaman sonuca odaklı, gol atmaya odaklı, kazanmaya odaklı bir oyuncu grubuyla olmak istiyoruz. Evet, önümüzdeki sezon için transferler söz konusu olunca da evet, başladığı andan itibaren hedefleri daha rahat konuşabileceğimiz bir lige başlıyor olacağız. Bize hep şunu söyledik. Bu takımın daha üst sıralarda olması gerektiğini. Çünkü çok kaliteli bir oyuncu grubu, çok fazla gol atan bir oyuncu grubu. Ha, tabii buna karşıt olarak da çok fazla da gol yiyen bir grup vardı. İlk başlarda da konuştuğumuzda, açıklamalarımızda hep şuna değindik. Evet, bu takım gol atıyor ama çok kolay gol yiyor. Biz bunu azaltıp iyi yaptığımız, yapamadıklarımızı düzeltip iyi yaptıklarımızı daha iyi hale getirmekte amacımız. Evet, oyuncuların bazı özgürlükleri oyun içerisinde gidiyor. Ve gol atmak biraz daha problemli hale geliyor gözükse de ama savunma anlamında yediğimiz bugünle beraber 4 tane gol var. Oyuncuların savunmayı daha keyifli yapıyor olmaları, birlikte yapıyor olmaları evet daha az gol yememizi sağlıyor. Tabii geçen hafta mesela kaza yedik. Evet, hiç pozisyon yokken, gerçi Kayserispor çok güzel anılarımızın olduğu bir takımdır. Ama bizim 3 puan bırakacağımız bir maç değildi. Biz buna inanıyoruz. Ama böyle kazalar oluyor. Evet, 5 maç 15 puana talibiz. Önemli rakipler. Hedef olarak geldiği günden beri Burak Hoca zaten onlara hiç buralar sizin yeriniz değil, daha yukarı, daha yukarı. Tabii bu sadece hocayla değil, herkesin inanarak, kulübün, çalışanların, işte oyuncuların, bütün staff ekibiyle beraber inanarak yapılması gereken bir durum. Ama dediğimiz gibi bu sıralar bu kulübün, bu takımın sıraları değil. 5 maçı kazandıktan sonra biz de merak ediyoruz. Bakacağız artık. İnşallah.